Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağırsaklarınızı inanılmaz derecede çılgınlar gibi çalıştıracak mükemmel bir tarif paylaşacağım arkadaşlar. Hem içerisinde probiyotik var, magnezyum var, potasyum var. Hem lifli, gerçekten faydalı yağlar bulunan çok sağlıklı bir içecek hazırlayacağız. Öncelikle bu videodaki amacımız bağırsaklarınızın düzensizliğinizi düzenlemek ve bu sayede de gaita yöntemiyle de vücudunuzdaki fazlalıkları atmak arkadaşlar. O yüzden videomu lütfen dikkatlice dinleyin. Ben şöyle bir su bardağına denk gelecek şekilde, benim bardağım biraz büyük, kefir kullanacağız. 5 adet badem, yarım muz kullanacağız. Şöyle hemen size göstereyim. Chia kullanacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ciddi anlamda tok tutma özelliği var. Aynı zamanda inanılmaz derecede magnezyum. Bunun yanı sıra arkadaşlar 2 yemek kaşığı kadar yulaf kullanacağız. Hem lif oranını arttıracağız, aynı zamanda tokluğunu arttıracağız. İsterseniz içerisine biraz da bal ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bugün doğal balım bittiği için bu balı sizlere göstermem gerekiyor. Hemen yapımına geçelim. Hemen yapımına geçecek olursak şöyle bir robotumuz var arkadaşlar. Robotumuzun içerisine öncelikle kefirimizi döküyoruz. Evet. Hemen içerisine arkadaşlar yarım muzumuzu ekleyeceğiz. Muzumuzu donmuş da kullanabilirsiniz. Normal muz da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım muzumuzu da parçalayarak ekledim. Hemen içerisine çiğ bademlerimizi ekliyoruz. Ve 2 yemek kaşığı ölçtüğüm yulafımı ekliyorum. Ve içerisine arkadaşlar 1 yemek kaşığı kadar chia tohumu ekleyeceğiz. Evet. Ve içerisine son olarak da şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bal ekleyeceğiz. Şöyle. Balımızı da ekledik. Hemen üzerini kapatarak robotumun makinesine yerleştiriyorum. Evet, robotumu da yerleştirdim. Hemen çalıştıralım.
Evet arkadaşlar, karışımımız şu an hazır. Hemen şöyle bardağımızın içerisine aldık. Bu arada evinizde varsa eğer kendi yaptığınız doğal kefir çok daha iyi olur. Ben hazır kefir kullandım. Çünkü mayalandırmak için kefirim yoktu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içeceğimiz şu an için hazır. Bunu şimdi diyeceksiniz ki nasıl kullanacağız Selda Hocam? Arkadaşlar bunu sabah kahvaltı öğününüzde tercih edeceksiniz. Tamamen öğün yerine geçecektir. Sabah kahvaltıda bunu tükettiğiniz takdirde arkadaşlar öğle yemeğinde de biraz dikkat ederek, akşam yemeğinde de daha fazla dikkat ederseniz eğer çok güzel de kilo vereceksiniz. Ancak bu videodaki öncelikli amacımız gerçekten bağırsaklarınızı tamamen boşaltmak, sindirim sisteminizi yoluna sokmak arkadaşlar. Bunu bu şekilde bir hafta kadar yapabilirsiniz. Zaten bir haftanın sonunda vücudunuzdaki değişimi sizler de göreceksiniz. Hem bağırsaklarınız çok güzel çalışacak hem de vücudunuzdaki fazla dışkıyı atacaksınız rahatlıkla. Videom bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.